Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in sevgili olduklarını resmen duyurdu. Yalı Çapkını'nın dizisinin başrol oyuncuları Saraçoğlu ve Demir'in bir süredir sevgili oldukları konuşuluyordu. İkili sosyal medyada yaptıkları yorumlarda aşklarını resmen ilan etmiş oldu. Afra ve Mert'in aşklarını ilan ettikleri paylaşımı kanalımda paylaştım arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri izleyebilir. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.